Bu topraklarda büyüyecek ve bir albora olarak yetişecek.
Bu karılık vazifesini yapıyor mu ki sen kocası gibi davranıyorsun?
Kim lan? Bir dakika, bir dakika hanımefendi.
Bırak beni! Ne zaman çocuğu olur o zaman karın olacak.
Cihan Alya'ya zorla mı sahip olacak? Sadakat Cihan'ı nasıl ikna edecek? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce dizide en sevdiğim karakter Alya diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Son bölümde Alya'nın söyledikleri Cihan'ı derinden yaraladı. Ama ne yaptı bu Alya? Çok Kaya'nın tutuklanması Cihan'ın hayatını adeta yerle bir ediyor. Daha dün her şey yolunda gibi görünürken bugün hayat tam anlamıyla bir kaosa sürükleniyor. Cihan kontrolünü kaybettiği bu dönemde kendini tahmin edemediği kadar büyük bir savaşın içinde buluyor. Tabii bu yalnızca onun değil, çevresindeki herkesin hayatını alt üst ediyor. Cihan ilerleyen 2-3 bölümde babasının başka birisi olduğunu öğrenecek. Ama Cihan için bu süreç sadece acı değil, aynı zamanda büyük bir sınav. Ya kendini bu karanlığa teslim edecek ya da tüm gücünü ortaya koyarak bu zorluğu aşmanın bir yolunu bulacak. Ayrıca senaristler şok edici sahnelerde hazırlayacak ve Cihan annesinin lafını dinleyerek Alya'dan bir bebek isteyecek. Sizce Alya Cihan'dan çocuk sahibi olmak ister mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.